Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle Samet Karataş'tan Kaç ikinci bölümü oynuyoruz. Hatırlarsınız geçen bölüm Samet Karataş'tan Kaç oynamıştım ve şimdi devamlı oynuyoruz. Ama koşma atmadım, koşma atmadım. At. Koş, koş, koş. Oğlum son anda kaçtım. Tamam, video devam, ben öldüm. Kaç. Tamam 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 tamam. Samet abi, video görüyorsan oyunu çok zor yapmışsın. Ben bu oyunu bitiremem abicim. Normalde tüm parkurları bitiririm. Normalde tüm parkurları bitiririm ama ben, ben bunu bitiririm. Gerçekten zor. Yani seni tebrik ediyorum. Buraya girdim. He bir de oyunda bir tane bug varmış. Bak bu geldi ya. Lan, lan az önce olmadı ki ama. Bir dakika, ben buraya C T çözüyorum. Tamam arkadaşlar, geçtim. Allah'ım buraya bak. Ne yapıyorsun şövalye? Oğlum oğlum bir güzelliğine bak. Güzelliğine bak. Bu da ne yapacağız? Hadi ben bunu hızlı hızlı geçiyorum. Samet abi görüyor musun? Çok proyum ben. Hiç beklemiyorum oğlum. Lan. Oğlum bir an korktum. E bitti mi? Aa burada biraz. Aa bun, bunlar da ne oldu lan? Ha, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Samet Samet abine Samet abime de Samet Karataş'a da abone olmayı unutmayın. Tamam, ben bir obinin devamını yapıyorum. Ve oyun çok güzel abicim. Tamam, ilerliyorum ilerliyorum. E, bence kolay. Buraya kadar hiç yakalanmadım trole. Aa, lan. Söz mü geri geri almak yeteneğim var mı hiç ya? Onu düşünüyorum. Doğru mu gidiyorum lan? Sanırım evet. Tamam, nasıl olmuşum? Sanırım yanlış yere geldim. Doğru mu gidiyorum lan? Sanırım doğru değildi ora. Ha, tamam, bekleyeceğim. Bak bu sefer yakalasam hadi adım Dilgar değil lan. Pardon, adım değil, adım değil on beş kırk beş değil lan.
Kaçıyorum. Bu, bu, bunları koy. Ah, bundan zevk alıyorum. Kaç lan kaç. Bu ne lan? Buraya bu, bak bunu koymanın nedeni. Beni bu arada benim hesabıma istek atabilirsiniz de burada ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Aa. Ya ben ne buna bir düşünmedim. Normalde düşmüştüm ama neyse. Bir dakika. Ya cidden bunu yaptım mı? Ula ut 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 ut. Göklerde kal cebim. Bitti mi lan? Bitti mi? Bitti mi? Ya. Neden? Neden ya neden? Ne oldu lan? Ne oldu lan az önce? Devam edilecek. Ha, bitti mi oyun? Arkadaşlar oyunu speedrun mu yaptım yoksa sanırım hayır, speedrun falan yapmadım. Devam edecek ya. Oyunu terk ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dakika. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bir dakika, nasıl kapatıyorduk bunu?